İstanbul Devlet Opera ve Balesi Fındıkkıran ile çocukları adeta masal dünyasına misafir etti. Devlet Opera ve Balesi İstanbul Atatürk Kültür Merkezi'nde Fındıkkıran Balesi'ni ilk kez ve sadece çocuklar için özel olarak sahneledi. Yeni yılın büyüsünü sahneye taşıyan Fındıkkıran Balesi ile hayatında ilk kez bale izleyen çocukların, gençlerin heyecanı görülmeye değerdi. Devlet Opera ve Balesi Genel Müdür ve Sanat Yönetmeni Tan Sağtürk, bale sanatını çocuklara ve gençlere tanıtmak ve sevdirmek amacıyla yürütülen bu tür etkinliklerin önemini vurguladı. Bale sanatının çocukların hayal gücünü ve estetik duygusunu geliştirdiğine dikkat çekti.
Uzun zamandır planladığımız bir çalışmaydı bu aslında. Tabii çocukların toplanması, işte çeşitli alanlardan ve hayatında ilk kez bir belki de sanat eseri görecek, bir bale eseri görecek çocukların bir araya getirilmesi benim rüyamdı. Onların arasında tabii çok değerli farklı yerlerden gelen çocuklarımız da oldu. Atatürk Kültür Merkezi'nin büyük sahnesinde 2000 küsur kişiye İstanbul Devlet Opera Balemiz Fındıkkıran temsilini sundular. Ben sadece çocuklarda değil, aynı zamanda sanatçılarımız arasında da çok büyük heyecan gördüm. Ve şöyle bir yorum, birkaç yorum aldım, o çok değerliydi. Benim hayatımda yaptığım en değerli, en anlamlı projeydi bu Sayın Genel Müdürüm. Bunu sürdürmek lazım. Çünkü biz eğer bu sanatı sevdirmek istiyor isek ve tanıtmak istiyor isek bunu tabii genç çocuklarla, çocuk yaştaki değerlerimizi anlatarak ancak yapabiliriz. Onu da konuşarak değil, belki temsil ile yapmak mümkündü. Fındıkkıran da bunun için biçilmiş kaftandı ve çok şükür ki sonuca erdirebildik ve çocukların hayatlarında bir iz bırakabildiysek ne mutlu bize. Tabii bize. Tabii bizim çocuk gösterilerimiz zaten fazlasıyla artarak var ama mesela İstanbul Opera ve Bale Festivali'nin içine ilk kez çocuk operası ve çocuk balesi de sokacağız. Sadece o değil, aynı zamanda Anadolu'da biliyorsunuz 11 ilimiz depremden çok etkilendi. Bu bölgelerde yapılacak olan tüm çalışmalarımızı çocuklarımıza adamış olacağız. Hem Mersin Devlet Opera Balemiz hem Samsun Devlet Opera Balemizde çeşitli eserlerle onların yanlarına gidiyoruz. Hem sanatçılarımıza tanışıyorlar hem bir motivasyon da sağlamaya çalışıyoruz. Ama en önemlisi kendi mesleğimizi, kendi yapımızı iyilikle, sanatla çocuklarımıza, gençlerimize anlatabiliyor olmak çok değerli.
AKM'de Fındık Kıran'ı izleme fırsatı bulan yüzlerce çocuk bale yaşıtlarıyla birlikte farklı renkleri tatmış oldular. Bu özel gösteri bale sanatıyla ilk kez tanışan çocuklar için sadece bir eğlence olmanın ötesinde sanatın sihirli dünyasıyla buluşma fırsatı sundu. Fındıkkıran temsili belki de geleceğin bale sanatçılarını ve dünyaca tanınan dansçıların başlangıç noktası olacak. Devlet Opera ve Balesi Türkiye genelinde sanatın farklı dallarını farklı kesimlere ve geniş kitlelere ulaştırmak, zenginliklerimizi gelecek nesillere aktarmayı hedefliyor.